Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle değerli taş videosu part ikiyi çekiyoruz. Part bir çekmiştim. Beğenilmişti. Part ikisini çekiyorum. Arkadaşlar part üçü gelsin mi? Yani siz derseniz gelir arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bu arada elli abone yüzümü gösterecektim. Daha olamadık. elli abone yüzümü göstereceğim. Neyse arkadaşlar, videomuzu hiç bekletmeden geçelim. Arkadaşlar ilk önce yıldız taşıyla başlayalım. Siz şey görmüyor olabilirsiniz parlaklığını abi. Nasıl şey yapabilirim ki bunu? Arkadaşlar parlaklığı gözüküyor mu? Yani nokta noktalar var orada bir yerlerde. Şeyinde arkadaşlar. Orada bir yerlerde diyorum. Üstüne parlaklıklar var abi, yıldız gibi. Neyse arkadaşlar. Öbür taşımıza geçelim. Obsidyen abi. Abi obsidyenin nesine bakacaksınız? Bilmiyorum da. Al abi. Obsidyen işte. <laughs> Ne diyeyim? Arkadaşlar. Bu da öbür videoda göstermiştim. Tekrar göstereyim görmeyenler için. Parlıyor gördüğünüz gibi. Işığı tutunca çok güzel bir şekilde, güzel bir şekilde parlıyor. Arkadaşlar dur. Şu bak arkadaşlar, şöyle daha güzel parlıyor ya. Arkadaşlar şurada. Ya da şöyle mi göstersem arkadaşlar? Ay niye parlamıyor oğlum? Aha. Arkadaşlar en belirgin yeri. Tamam arkadaşlar. Neyse neyse. Öbür taşımıza geçelim. Abi bu <laughs> arkadaşlar bildiğin yani ne diyeyim ve adını unut. <laughs> Ama buldum işte abi. Bu arada arkadaşlar bu gösterdiğim taşların hepsini kendim buluyorum. Haberiniz olsun. Hem bu. Arkadaşlar şimdi en efsanesine geldik. Ya şaka, en efsanesi değil. En efsanesi değil tabi de. Arkadaşlar hani Minecraft'ta buluyoruz falan filan. Bunu bilirsiniz. Lapis lazuli abi. Lapis lazuli. Lapis lazuli bildiğin lapis. Lapis abi. Lapis abi nasıl lapis bulmayı becerdim ben de. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Arkadaşlar bunun ne olduğunu siz tahmin edin. Yorumları yazın. Yorumları açık tutacağım. Yazın arkadaşlar yoruma bu taşın hangi taş olduğunu. Arkadaşlar burada benim de bilmediğim bir taş var. Yeşil abi, jelibona benziyor. <laughs> Arkadaşlar jelibona benzeyen burada bir taşımız var. Adını ben de bilmiyorum. Ve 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 ametist abi. Ametist işlenmemiş, tertemiz. Kendim buldum abi ametist. Mesela hatta yeni çamurdan çıkarttım. Arka, arkada çamur izleri bile var abi. E, görüyor musunuz? Neyse arkadaşlar. Şimdi son iki taşımız. Arkadaşlar bu da e, şeyin kopmuş hali, haberin olsun. Ametistin kopmuş hali. Abi bu ne?
E bu ne abi? Bu ne? Bu ne? Gerçekten bu ne? Ben de ben de düşünüyorum bu ne? Arkadaşlar bu hani göstermiştim ya. Obsidyen. Onun şey olmuş hali. Biraz kristalleşmiş, durmuş hali abi. Şu da abi gümüş. Şu kadar bir gümüş abi. Bakın. Arkadaşlar tam görebiliyor musunuz? Bilmiyorum. Çok küçük bir gümüş abi. Abi bende bir de bu var abi. Abi bu kral işte. Aga. Ben bunun bir fiyatına baktım merak edip, adını da bilmiyorum zaten. Fiyatına baktım. Abi dokuz bin lira. Gerçekten dokuz bin lira. Şuna bak. Ben de adını bilmiyorum. Fazla değerli gözükmüyor. Kırmızı yeşil sadece ama dokuz bin liraya satılıyor. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi elli abone yüzümü gösteriyorum. Bay bay.